Kıbrıs Türk'ünü özgürlüğe ve güvenliğe kavuşturan Barış Harekatı'nın kırk sekizinci yıl dönümü tören ve etkinliklerle kutlanıyor. Başkent Lefkoşa'da bu sabah Atatürk Anıtı ve Şehitler Anıtı önünde iki ayrı tören düzenlendi. Güzelyurt'ta ilk tören Güzelyurt Kaymakamlığı karşısındaki Atatürk Anıtı önünde yapıldı. Güzelyurt'ta ikinci tören ise müze önünde gerçekleştirildi.
Yurda ay yıldızının ışığı yeter.
Lefke'de de iki ayrı tören düzenlendi. İlk tören Lefke Şehitliği'nde yer aldı. Lefke'deki ikinci tören ise Atatürk Anıtı önünde yapıldı. İskele Ecevit Meydanı'ndaki törende de yirmi Temmuz Barış ve Özgürlük Bayramı kutlandı. Girne'deki tören ise Atatürk Anıtı önünde yer aldı. Gazi Mağusa'da ise iki ayrı tören yapıldı. Gazi Mağusa'daki ilk tören Zafer Anıtı önünde yer aldı. Gazi Mağusa'daki ikinci tören ise İsmet İnönü Bulvarı'nda yapıldı. Törenlerde anıt özel defterleri imzalandı, İstiklal Marşı eşliğinde bayraklar göndere çekildi ve anıtlara çelenkler konuldu. Törenlerde konuşmalar da yapıldı.